Merhabalar. Bugün Antik Güney Araplarının, yani İslam'dan önceki Güney Arabistanlıların yapmış oldukları bir Sfenks'i inceleyeceğiz. Bu Sfenks günümüzde İstanbul Arkeoloji Müzeleri Eski Şark Eserleri Müzesi'ne teşhir edilmektedir. Bu videomuzun temel amacı şudur. Bu Sfenks'i genel hatlarıyla kabaca sizlere tanıtmak. Daha sonra bu Sfenks'in hangi kültürler altında, hangi kültürlerin etkisiyle geliştiğini göstermek ve belki de en önemlisi yerel unsurları, yerel motifleri vurgulamak olacak. Dilerseniz bu ilgili eserin genel hatlarını vurgulayarak, sizlere göstererek başlayabiliriz. Şimdi bu Sphinx dikdörtgen bir panel içerisinde kabartma tekniğiyle yapılmıştır. Tabii o dönemler muhtemelen dekoratif bir öge olarak kullanılmıştır. Günümüzdeki tablolar gibi düşünebiliriz aslında. Nasıl ki duvarları dekoratif bir öge olarak tabloları yerleştiriyorsak, duvarları bu şekilde süslüyorsak, Antik Güney Arabistanlılar da benzer amillerden yola çıkarak bu Sfenks'i ve bu tabloyu, bu çerçeveyi dekoratif öge olarak kullanmış olmaları muhtemeldir. Kullanılan yapı malzemesi alabasterdir, yani su mermeri. Bilindiği üzere Güney Arabistan bölgesinde su mermerleri oldukça yaygın. Yerel zanaatkar da muhtemelen önem verdiği ve aynı zamanda yaygın bir şekilde bulunan su mermerini baza alarak bu figürü, bu çerçeveyi, paneli oluşturmuştur. Spesifik olarak Sphinx'e geldiği incelersek, şimdi göreceğiniz üzere bu gövde, daha sonra ayaklar bir aslandan esinlenerek yapılmıştır. Daha sonra iki adet kanat bulunmaktadır ki bu kanat gövdeden başa doğru çıkmaktadır. Daha sonra bir erkek suratını şurada görüyoruz. Bunun erkek olduğunu da sakallarının varlığından çıkartıyoruz. Saçı uzunca bir saçı mevcut. Yine burnu, gözleri, daha sonra kulakları var ve aynı zamanda da iki adet de anteni bulunmaktadır. Aslında bunu yapan yerel zanaatkarın temel amacı şudur. Yani gerçekçi bir şekilde bu paneli gösterebilmektir. Yani oldukça naturalist bir şekilde işlenmiş olduğunu görüyoruz. Çünkü bir kere gerçekçi bir şekilde tasvirin varlığını rahatlıkla görüyoruz. Bakın, gövdenin uyumuna, orantısına baktığımızda ayaklara, ayaklar üzerindeki kemiklere, eklemlere, daha sonra Şu boyun kısmındaki tüylere, daha sonra bu erkek başının işte gözlerine, sakallarına, daha sonra kulaklarına baktığımızda oldukça gerçekçi bir şekilde tasvir edildiğini görüyoruz. Bu da aslında naturalist bir şekilde, yani naturalist ögelerin ön plana çıktığını bizlere göstermektedir. Yani yerel sanat Arap Yarımadası'nın güneyinde oldukça ileri bir noktadadır. Naturalist ögelerin yanında stilize edilmiş bazı noktalar da var. Mesela kanatlar. Kanatlar da benzer şekilde stilize edilerek tasarlanmıştır. Az önce sakalların naturalist olduğunu söyledim ama stilize bir yönünün de olduğunu söylemem gerekir. Sakalların yanında saçlar da aynı şekilde stilize edilerek kurgulanmıştır. Yani Güney Arabistanlı zanaatkarlar hem naturalist, yani gerçekçi bir doğrultuda hareket etmişler. Aynı zamanda stilize ögelere de vurgu yapmışlardır. Hem naturalist hem de stilize edilen bu eklektik yapı açıkçası Güney Arabistan sanatının ne kadar ileri bir noktada olduğunu bizlere göstermektedir.